Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü ikinci video oluyor bu. GTA Online giriyoruz. Hesabım vardı ama yani bayağıdır girmediğim için indireyim bir tekrar dedim. İndirdim şu anda. Para yok hesapta çok. Birazcık pizzacıdan para kasarız, sonra da kapatırım. Böyle çok uzun bir kayıt yapamayacağım maalesef. Çünkü benim de sınav haftam olduğu için ben de okuyan bir öğrenciyim. 5. sınıfa gidiyorum ben de. O yüzden ben de çok böyle uzun uzun böyle saatlerce bir kayıt yapamayacağım için hem de sınav haftam olduğu için <laughs> ikinciyi tekrarladım. O yüzden kapatacağım yani 15 dakikalık kısa bir kayıt yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. İstek oyun varsa oynayabilirim. Adımı da vereyim arkadaşlar size. InfinityEdge. Bulamazsanız zaten şeyde var. Açıklamada var bütün ekipmanlarımla isimlerim her şeyden. Gerçek adım bu arada Çınar. InfinityEdge. Ya öylesine aklıma geldi bir yerden ekleyeyim ya, öyle bir şey mi yapsam acaba dedim. Ya çünkü artık her böyle oyuncu böyle oyun videosu yapan insanların kendi isimlerini kullanmıyorlar. Ya ben de bunlardan görerek böyle bir şey yaptım. İsim düşündüm, düşündüm yani böyle bir şey yapabildim. Yani videoları beğenmeyi unutmayın. Hedefimiz 50 abone. 50 abone olunca canlı yayınlara başlayacağım. Canlı yayınlardan da zaten ilerleriz artık bayağı bir şeye. Gideriz dümdüz. Eğer gerçek büyük abone hedefin kaç diye sorarsanız onda ben sadece 100.000 abone falan istiyorum. Yani öyle çok bir şey istemiyorum ben. 5 milyon olsun, 6 milyon olsun bana fazla. Çünkü öyle olunca her hafta mesela öyle insan, yani benim bir tanıdığımım vardı eskiden, kanalı silindi ama onun report yedi. Onun mesela öyle o her gün neredeyse video atmak zorunda kalıyor. Hesabım var olduğunu söylemiştim zaten, var bir şeyler hesapta. O yüzden de yani çok kullanamıyor. Yani çok hedefim değil milyonlarca abonem olması. Bu arada bu kadar arabayı nereden buluyorsunuz diye soracaksınız. Bazıları bedava biliyorsunuzdur. Var bayağı yerde. Kurşun geçirmez arabalar da bedava oldu yılbaşına özel. GTA'da yılbaşı modu çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Bu arada H Pro Controller'dan oynuyorum. Onu yazmayı unuttum.
PlayStation 5 Pro'dan oynuyorum arkadaşlar üstüne. GTA 4 yani PlayStation 4 sürümünü oynuyorum. Ya niye 4'ü oynadığımı sormayın. Ya çünkü benim arkadaşlarım, bir arkadaşım var Muhammed diyor. Hatta geçen can yaptığım videoda da vardı o. Hatta bugün yaptığım videoda vardı o da. Ama sesler kapanmış. Yani unutmuşum onun şeyini almaya. Ses açıklığına. Hiç kimsenin almamışım daha doğrusu ekipten. Yani ben de öyle o yüzden alamadım. Ama onunla da sizi tanıştırmayı düşünüyorum bir ara. Şöyle kaldırıma bırakalım ve girelim. Şu üstümdeki ne kadar olmuş çok merak ediyorum.
Let me know if you see something.
Ben ona bayağı para vermiştim. Neymiş la bu? Chains.
That'll look great on you.
İngilizce mi bu ne? <laughs> 36.000 dolar vermemiş. <laughs> Neyse ya. Benim setim güzel, ben beğeniyorum.
Make sure you.
Bu arada oynamak isteyen varsa yani oynayabiliriz mesela. Kardeşim bir çık. Ben silah mı çektim de fark etmedim. Yoksa bence ben sadece gaz verdim bence. Pozisyon tekrar veriyorum. Şunu yaptım. Yokuşta tek teker. Kafa üstü gitsek kimsenin haberi olmaz. Normalde bu video böyle bir video olmayacaktı. Yani sınav hafta ya bayağı bir arkadaşımın yılbaşından sonra sınavları. Ya işte 15 tatil bitiyor. 15 tatilin sonlarına doğru bazılarının sınavları. Şimdi şey anlamayın ama 15 tatilde sınav mı olur diye. Sonra anlamında o. Onlar öyle diye yani benim sınav haftam olduğu için. Ya bir haftaya bizim mesela bir günde bir iki tane sınavımız var. Yani o yüzden bir iki tane sınav olduğu için benim işim zorlaşıyor. Hem kanal yeni değil bu arada. Bayağı bir içerik değişimcisi yaptım. İlk başta ürün inceleme kanalı mı olsam diye acaba düşündüm. Hem balıkçılıkla da ilgilenen bir insanım hobilerim arasında. Ya da balıkçılık kanalı mı açsam dedim. Zaten konsol kupası kazandığım için Fortnite'da da ben en iyisi oyuncu, yani oyuncu için böyle oyun kanalı açayım dedim bir tane en mantıklısı olarak dedim. Sonra bir bizim çocuklara sordum. Onlar da kanka tamam olur dedi. Öyle yap sen dedi. Ben de en mantıklısı öyle yapayım dedim. Ya öyle yaptım.
En sevdiğim oyun bu arada The Last of Us. 2'ye almayı düşünüyorum bir ara. Ama çok pahalı. Bu arada PlayStation Plus'ım var. Şey yapmak isteyenler eğer oyun olursa yani online oynanan bir oyun olup böyle, ha arkadaşlar isterseniz Fall Guys'ı indirin. Bir ara Fall Guys gireriz. Ne zaman olur ama onu bilmem hiç arkadaşlar. Ama daha çok 15 tatil gibi olur. Herkesin boş olduğu zamanlarda. Hesabımda 158 tane oyun var PlayStation'ın. Başka bir de bilgisayarım var ama ya bilgisayarım öyle aşırı mükemmel değil. Bilgisayarı oyun için kullanmıyorum ben. Ya öyle internete gireyim, edit yapayım falan filan diye kullanıyorum. Zaten yazdığım gibi görmüşsünüzdür. İşlemcim i9 ama ekran kartım 1660. Ya o yüzden çok böyle bir oyun oynatacak bir kasa değil. Ya oynatıyor ama mesela GTA falan açıyor. Ama yani ben bilgisayar kontrolünü alışamadım. Kontrolcü bağlayıp oynadım. Onda da ya kolun çok şarjını yiyor kontrolcü bağlamakta. Bir de bu tetik hissiyatlarını insan hissedemeyince çok boş geliyor. Niye o zaman bir tane PlayStation'ım var diyor insan. Şu anda böyle boş boş gezdiğime bakmayın arkadaşlar. Yani öylesine geziyorum ben şu anda. Hem size anlatıyorum hem de evet vuruyoruz. <laughs> Ablacığım bak. Kaşınma. Vallahi roket atarım. Yok bir şey yok. Aa, köpekler. Evet öldürüldüm. Şimdi onlara tezgah atmaya gidiyoruz. Tezgah lan bu. Nerede lan benim taramalım? Nerede benim? Şöyle güçlükten taramalım vardı. Ha, AK'yi al hele abi. Bastır. İşte <laughs> geliyor. Şimdi gidiyoruz böyle savaşa. Dakikayı çok dakika üstte çıkıyor diye. Ya eski açtığım hesapta öyleydi. Yani ilk düşündüm dedim ya yani. Gelin lan. Siz bize mi iş yapıyorsunuz lan? Bunlar bizi öldürüyorken güzel de polis amca. Bizi öldürünce bir şey olduk. Aç sıkmayın. Nerede şu köpekler? Tespit mi? Vurdu. Mermi bitti. Degajör açalım köpek. Ben de öl. What the hell ha? What the hell? Hesapta para yok deyip hesapta o sırada 1 milyon olmayınca gelen pişmanlık hissi. Motor nerede? Adama bineceğim motor diye. Polis geliyor yat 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 diyor.
Size arkadaşlar yani yazarım şu anda inik olan oyunlarımı. İsteyen varsa indirsin Fall Guys'ı. Şöyle küçük bir oda açarız bir ara. Ara dedim. Bir ara küçük bir tane oda açarız arkadaşlar. Söyleyemedim. Tekrar söylüyorum o yüzden. Alanı. Motor git. Motor gidiyor deme. Motor gidiyor deme. Motor gidiyor deme. Bin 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 bin. Allah kahretsin. Şimdi mecburdum. Beni mecbur bıraktılar. Tarayan bir insanım. <laughs> Evet, o doğru. Bana bazı arkadaşlarım diyor sen niye bu kadar çok GTA'da polislerle şimdi diye. Ne yapayım? Çıkıyorlar hep karşıma. Kış tekerlekleri takayım ben motora. Motor beleş ama. Aradan girelim sandım. Giremedim. Abi abi. Bakayım bizim Çınarlar açmış mı? Davet edelim açtıysa. Muhammed açmış. Ben hemen şu çevrim dışıymışım zaten. Çok mutluyum. <laughs> Şöyle. Şöyle. Roket atarı şöyle alacağım. Bir vuracağım bunu. Roketleri boşa atıyorum hep neyse. Hadi gelin, kimden kartop savaşı yapmak ister? Lan kartopu da mı sıkmayacağım? E ben hiçbir şey sıkmazsam ne olacak? Allah aşkına bizden polis amca. Motor var, motor var. Çalarım, çalarım, çalarım. Ha, gel, gel, gel. Vurdum. Evet. Bu arada bir ara şey videosu yapmak istiyorum. Yani ister misiniz? Fortnite'ı biliyorsunuz. Yeni güncelleme geldi ama bayağı da oldu. Şey yapayım diyorum bunun için. Mesela hani böyle yere GTA'da var yani böyle aşağı falan atıyor kendini, yuvarlanıyor. Onlardan yapayım mı ben de? Adamların hem bir tane arkadaşını aldım hem de motorlarını. Aradan çok. Şimdi kaza yaparsak nane yeriz, canım çok az. Çık çık çık. Abi benim bence bağırmam lazım.
Hadi arkadaşlar bir like atın, bir de abone olun. Bir 50 abone olalım. Kendime 50 abone plaketi yapacağım. <laughs> Çık çık çık, bunu bilmiyorum. Tek teker, tek teker şu, tek teker şu kalkmıyor. Depo kalkmıyor. Düşünsene polisle girişiyoruz. Nereye girdiğim hakkında hiçbir bilgim yok. Şu şu şu. Ortamlardayım ve buz kalıyorum. Ortamlardayım ve buz kalıyorum. Kalmıyor. Ablacım. İyi ki kayıttaymışım. Orayı alabildim yani, mutlu bana. Ezgi alamam. Hadi gidelim şeye. Canım şeye gitmiş. İsmini unuttum. Polis yerine. Arkadaşlar kaydı kesiyorum. Çok doldu. Bir de yüklemesi çok uzun sürüyor. Bay bay. İkinci part geliyor ve bay bay.